Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çok güzel bir bebek yeleği çalışmamız olacak yine. İster kız bebekler için ister erkek bebekler için hazırlayabileceğiniz ortak bir model. Tığ işi, yakadan başlama ve V yaka şeklinde olacak modelimiz. V yaka robamızın anlatımını daha öncesinde yapmıştık. Ben yine yorumlar kısmına sabitleyeceğim sizler için. Oraya kadar ilk videodan, yani roba kısmı videosundan yapabilirsiniz. Ben burada şu anda uyguladığım sayıları vereceğim. Teknik olarak aynı ilerleyiş zaten. Onun dışında ipim ihraç fazlası bebe yünü, 2,5 milimlikte tığ kullanıyorum. Ama rahat örebiliyorum. 3 numaramı bulabilseydim onunla da yapabilirdim ama şu anda elimde olan bu ve bununla başladım. Onun bilgisini de vermiş olayım hemen. Anlatıma geçmeden evvel kanalımıza abone değilseniz eğer abone olup bizlere destek olursanız, videolarımızı beğenir ve yorumlarınızla da desteklerseniz seviniriz. Şimdi yaka kısmından hemen başlayalım. İlk iki trabzanımız için burada iki zincirimiz, aynı noktaya batıyoruz dönüşlerde, dolayısıyla o şekilde sayacağım. Burada 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane omuz kısmı için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 tane arka kısmı için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 demiştik omuz kısmı için ve yine 2 tane de kenar için zincirimi çekerek başlamışım arkadaşlar. Artırmalarımızı yapa yapa ki ilk videomuzda mevcut ne şekilde artırma yaptığım birer birer hem sağdan hem soldan hem sıranın başından hem sonundan artırma yaparak karşılıklı bir şekilde simetrik bir şekilde ilerliyorum. Burada kol kesimine kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 sıra örmüşüm. Üçlü trabzan şeklinde ördüm. İkili trabzan da yapabilirsiniz. İpinizin kalınlığına göre, istediğiniz dolgunluğa göre tamamen size kalmış. Hem ikili trabzan hem üçlü trabzan olur. 13 sırayı yaptıktan sonra 14. sırayı örerken arkadaşlar hemen şöyle geleceğim. 14. sıramın başı şurası. Sondaki sıra değil. Şuradaki sondaki sıra, pardon, buraya yapmışım yeni sıramı. Buradaki sırada sıranın başında yine artırmamı yaptım. Her zaman yaptığım gibi kol altına kadar geldim. Uygulayacağım modelle alakalı artırma yapmam gerekiyordu. Neden? Çünkü modeli tam düz oturtturabilmek için, sağda solda kayık bir şekilde görünmemesi için ilmek eksiğim vardı. Onu da nasıl telafi ettim? Hemen burada belirteceğim. Bakın buraya boşluk kısmına normalde bir kere batıyorum. Burada 3 defa battım.
3 defa buraya battım. Hemen karşıya geçtim. 3 defa da buraya trabzan yaptım. 3 trabzan burada artırdım. 3 trabzan burada artırdım. Sonrasını devam ettim. Geliyorum ve 3 trabzan yine buraya, 3 trabzan buraya aynı şekilde. Hem arka kısma hem ön kısma olacak şekilde artırmaları yapıp sıra başına kadar geldim. Sıranın sonunda yine artırmamı yaptım. Çevirdim. Şimdi buradan sonrası model uygulaması. Çevirdikten sonra artık sıra başında artırma yapmıyorum. Düz devam edeceğim. Hemen zincirimi çektikten sonra ikinci trabzanın tepesinden trabzanlarımı yapmaya başladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan. Üstte bir zincir, alttan da bir boşluk bıraktım. 5 trabzan daha. Bir boşluk bıraktım. Üstte bir zincir çekerek 5 trabzan, bir boşluk, 5 trabzan, bir boşluk, 5 trabzan şeklinde bu sırayı yapacağız arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz. Burayı uygulama için yaptım. Nasıl olacağını görebilmek adına. Şimdi birlikte yapacağız. Dediğim gibi en başından itibaren aynısını uygulayacağız. Yan yana hiç trabzan atlamadan 5 trabzanımızı yapıyoruz. 4 ve 5. Bir zincir çektim araya. İpi tekrar üzerine aldım. Alttan da bir boşluk bırakıp bir sonrakine geçiyorum. Yine 5 tane yan yana trabzan yapacağız. Daha küçük ya da daha büyük çalışırsanız da arkadaşlar bu son sırada, yani şurada alt artırmaları yapmadan, belki gerek olmayacak farklı boyutta başladığınızda o zaman sayın yine bu şekilde simetrik bir halde ön ve arkaları oturtabileceğiniz şekilde 5 trabzan bir boşluk, 5 trabzan bir boşluk oturtabilecek sayıda ayarlayabilirsiniz. Yani burada artırma gerekirse ona göre yaparsınız, gerekmezse de yapmadan ilerleyebilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Ben şimdi sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edeyim. Bu sırayı tamamlayıp geleyim hemen. Evet, sıranın sonuna kadar aynı düzende geldim. En son yine 5 trabzanımı yaptım. Burada 1, 2 tane zincir çekip geriye dönüyorum. Hemen şöyle dibindeki trabzana battım. Bir sık iğne yaptım. 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğne yaptıktan sonra ipi üzerine alıyorum tığımın aradaki boşluk kısımdan geçirdim, ilmeği aldım. İkisini bir çıkardım, bekletiyorum. İkinci kez yine ilmek çıkardım. İki ilmeği bir çıkarıp burada bekletiyorum. İkinci, üçüncü Dördüncü ve beşinci kez yine aynı işlem. 5 kere yaptıktan sonra tığıma aldığım ipi her birinden geçirip hemen dibindeki ilk trabzanın tepesine sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne. Yine geldik boşluğa. Boşluk kısmında aynı şekilde İpi üzerine aldım. Boşluktan ilmek çıkardım. 1, ikisini bir çıkarıyorum. 2, 3, 4 ve 5 defa aynı işlemi yapıp biriktirdiğim bütün ilmekleri tek seferde çıkarıp hemen ilk trabzanın tepesine bir sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sonrası aynı şekilde devam. Sıra sonuna kadar gideceğim arkadaşlar. 4 ve 5 tek seferde çıkardım ve 5 sık iğne. Sıra sonuna kadar gidiyorum aynı şekilde. Hemen bir ön yüzünden de bakalım. Burası modelimizin tersi. Ön yüzü de bu şekilde olacak. Devam edelim. Evet, şöyle sıra sonuna geldiğimde hemen 1, 2, 3 tane zincir çektim. Geriye dönüyorum. İpi üzerine aldım. İkinci sık iğneden trabzanımı yapmaya başlıyorum. Hatta 3 değil 4 de çekebilirsiniz ya da sıkı değil gevşek bir şekilde çekin arkadaşlar ki dönüşler problem olmasın, kasmasın kenar kısmı. Gidişata göre ayarlayın, elinizin ipinizin durumuna göre. 3 çekerseniz rahat çekin ya da sıkıysa 4 çekin. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın burada şöyle göstereceğim. Sık iğne değil, şuradaki ilmekleri topladığımız ilmeğin içinden batıyorum. 1, 1 saydım onu. 2, 3 tane yaptıktan sonra 1, 2, 3 fıstığın tepesindekini 1 olarak saydım. Bir zincir çekiyorum. Bir boşluk bıraktım. Bir sonrakine batarak 1, hemen sık iğneye 2, fıstığın tepesindeki üstündeki ilmeğe 3, sonraki sık iğne 4 ve sonraki sık iğne 5 yaptıktan sonra bir zincir, bir boşluk ve yine 5 tane ve bu 5 trabzanın üçüncüsü fıstıkların üstüne gelecek bu sırada.
Şu kısımda boşluk bırakmadım çünkü burası kenar olacağı için buradan fıstık ilerlemeyecek. Dolayısıyla burayı düz geçtim. Bu ne demek? Hemen kenar kısımda bir sırada 5 tane trabzan, bir sırada 2, 4, 6, 8 trabzan. Sonraki sırada 5 olacak, sonrakinde 8 olacak şeklinde ilerleyecek. Bu şekilde dönüşümlü devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4 ve 5 taneyi yapıp 2 zincir, 2 değil çok pardon, bir zincir çekip bir atlıyoruz. Bir sonrakine tekrar sil baştan. Yani aslında şuradaki sırayı yapıp sadece kaydırma yaptık. Köşeler bu şekilde ilerleyecek. Zikzak, yani aralara gele gele ilerleyecek. Sıra sonuna kadar ben yine hemen bir tamamlayıp geleyim burayı. Aslında gidişat dediğim gibi aynı ama bir kere daha yapalım. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda yine 2, 4, 6, 8 tane trabzan. Gördüğünüz gibi zincirimi çektim. Geriye dönüp hemen dibindekinden batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 yapmıştık değil mi? Şimdi trabzanların üstüne hep sık iğne geçeceğimiz için 8 tane olacak. 8 tane sık iğnemizi yaptıktan sonra yine boşluk kısmına geldik ve modelimizi uygulamaya geçiyoruz. Aynı şekilde fıstığımızı yapıp topladık. İlk trabzanın tepesinden sabitleyerek devam. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Dönüşümlü olarak bu yaptığımız 4 sırayı tekrar edeceğiz. Şimdi şurada bir bırakacağım. Görüntü de böyle olacak. Bakın. Bu şekilde. Bir sonraki sırada yine şu kısmı uygulayacağız. Ara kısımlara gelecek şekilde boşlukları, sonrasında da şurayı ve bu şekilde zikzak oluşturarak Pomponlarımızı, fıstıklarımızı yerleştireceğiz. Ne zamana kadar devam edeceğiz? Yaptığımız yeleğin boy kısmı yeterli gelene kadar, yani kol evinden etek ucuna kadar kaç santim gerekliyse ya da bebek çocuk yanınızdaysa ölçerek de ayarlayabilirsiniz. Farklı bedenlerde çalışırsanız. Bu şekilde tamamlayacağım artık. Ben dediğim gibi dönüşümlü olarak bu sıraları devam ettirerek bitireceğim. Sıra sonunda yine birlikte tamamlayalım. Evet, şöyle boy kısmını da tamamlayıp geldim arkadaşlar. Model olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 24 sıra oluyor. Bir de en son sırada şöyle boyu tamamladıktan sonra dümdüz trabzan yaptım. Ara kısımda boşlukları, zincir boşluklarını bırakmadan her trabzanın üstüne bir trabzan geçerek böyle bir de düz sıra yaparak tamamladım. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle bir de arka kısmına bakalım. Model gerçekten çok güzel durdu. Tek renk iple de gayet hoş ve kullanışlı olabilir diye düşünüyorum. Hemen şöyle çevirelim. Dediğim gibi sırayı tamamladıktan sonra boyut olarak alt kısmına bir sıra düz trabzan geçtim. Tam uçtayım. Şimdi kenar tığlaması yapacağım. Buradan başlayıp yaka kısmını dolanıp alt kısmından tekrar dolanarak başladığım noktaya kadar, sonrasında da istenirse kol ağızları için de yapılabilir aynı tığlama işlemi. Tığlamaya başlamadan evvel bu noktada düğme iliği de koyacağım arkadaşlar. Eğer bir tane hani sadece yaka kısmından iliklemek isterseniz üst kısmına, eğer her yerinden hani bütün ön kısmında olsun isterseniz ben 3 adet düğme iliği koyacağım. Şimdi ilkini birlikte yapalım. Siz de istediğiniz noktalara yerleştirebilirsiniz. Köşe kısmında bir zincir çektim. Şu trabzan boşluğuna hemen batıyorum. Sık iğne ile düz bir kenar tığlaması yapacağım. Farklı kenar tığlama modelleri de yapabilirsiniz eğer isterseniz. Kanalımızın videolar kısmında birçok tığlama modeli bulabilirsiniz. Bulamazsanız da yorumlardan yazabilirsiniz. Şöyle sık iğne geçtiğimiz sıraya bir tane, trabzan sırasına, yani şu boşluğa iki tane, iki sık iğne buraya, bir sık iğne buraya. Ben hemen şuradan geri gideceğim. Şuraya ilk düğme iliğimi koymak istiyorum. 3 sık iğne yaptıktan sonra sadece zincir çekerek 5-6 tane, eğer düğmeniz elinizde ise ölçerek de yapabilirsiniz. Buradaki trabzan boşluğunu atlayıp sık iğne boşluğuna batıyorum.
6 zincir çektim sanırım. Şurası yeterli olacak düğme iliği için. Sonrasında devam. 2 tane trabzana, bir tane sık iğneye. 2 tane trabzana, bir tane sık iğneye, sıra sayısını da orantılı bir şekilde bölerek diğer düğmelerin yerlerine karar verebilirsiniz. Bu şekilde örgüyü boyuna örerken tığlama böyle. Zaten alt kısmında ve yine üst kısımlarda da her trabzanın tepesine bir sık iğne yaparak ilerleyebilirsiniz. Şöyle yapıp bakın bir tanesi de burada başlangıçta üstte, şöyle yaptığımızda tam orta kısma da ikinci düğme iliğimizi yapabiliriz. Siz de bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi videomu kapatıp devam edeceğim. Tığlamamı da tamamlayıp geleceğim hemen. Evet, tığlama kısımlarını da tamamlayıp geldim arkadaşlar. Şöyle de göstermek istiyorum. Sadece düğmelerin dikilmesi kaldı. Bu şekilde tamamlamış olduk. Yeleğimizi kullanıma hazır. İnşallah beğendiğiniz, faydalanabileceğiniz bir anlatım olmuştur. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Videolarımızın devamlılığı için beğenmeyi, yorumlarla desteklemeyi lütfen ihmal etmeyin. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.